İşte on...
İşte alfa seviyesini anlatacaktınız bize.
Ha, evet.
Çok da bilemedik şimdi e, gündüz hangi seviyedeyiz, gece nasıl?
Evet, ona da ha, ona da evet değinelim. Neden e, alfa ve e, gündüz bu uygulamaları kendi kendimize e, pratik olarak yapmak için alfaya kendimizi nasıl getireceğiz?
Hı hı. Evet.
Ona da değinelim. E, şimdi beyin sürekli dışarıya e, enerji yayıyor, elektromanyetik bir sinyal yayıyor. Gün içerisinde bilinçli durumdayken, işte şimdi biz konuşuyorken e, beta boyutunda, beta hertz'te e, yayın yapıyoruz. E, yedi, yedi ila on dört, on dördün üzerinde, pardon on dört hertz'in üzerinde yayın yapıyoruz beta'da. E, eve gittik akşam, hani televizyon seyrediyoruz, yorgunluğumuz da var, böyle içimiz geçmeye başladı. E, uyumadan önceki o aşama ya da koltukta o gevşediğiniz aşama yavaş yavaş beyin beta'dan çıkıyor ve uyku öncesi dönem dediğimiz alfa dönemine geçiyor. E, yedi on dört hertz'tir onun aralığı. Bu dönemde artık ego yavaş yavaş ya da o bilinçli zihin devre dışı kalmaya başlıyor, geri çekiliyor. Uyku aşamasında ise e, teta'ya geçiyoruz. Daha derin uyku boyutunda da e, delta'dayız.
Hı hı.
Öyle olunca biz e, tabii uykuda hani farkında değilsiniz zaten. Hani uyumadan önce bunu e, dinlemeye başlıyoruz C D'leri. Alfa'da e,
Sizin hazırladığınız bu olumlama C D'lerini mi dinliyoruz uyumadan önce?
C D'lerini içeren ve kişinin ideal e, yaşamını e, seansta belirlediğimiz, kendi cümleleriyle belirlediğimiz yaşamı da C D'ye koyduğumuz bu C D'yi her gece yirmi bir, üç hafta boyunca, yirmi bir gün boyunca kişi dinliyor ve yatmadan önce dinliyor. Neden? Çünkü orada alfa aralığındayız. Orada ego geri çekiliyor. E, reddeden, olmaz diyen ego bilinci daha geri planda. E, uy, evet, uy, uykuya geçiyor.
Uyuyor çünkü o.
Aynen öyle, bilinçli değil.
Biz bilincimizle baş başa kalıyoruz.
Bilinçaltımıza yaklaşıyoruz ve tam o alfa dönemi bilinçaltı kapısının aralandığı dönemdir. İşte orada telkinleri girdiğimizde bilinçaltı kodlanır.
Evet.
Biz alfaya e, günde iki kez somut olarak giriyoruz. Gece yatarken, bu uyumadan önceki aşama, bir de sabah ilk uyandığımız andaki durum. Henüz yataktan kalkmadık, yeni uyanıyoruz. Orada da e, deltadan hani uyanıyoruz, şey alfaya geçiyoruz. Ayağa kalktığımızda, elimizi yüzümüzü yıkadığımızda e, tekrar beta'ya geçeceğiz. Günlük bilinçli zihne geçeceğiz. O ilk uyandığımız anda da alfadayız.
Şimdi e, bir konuğumuzdan sizin gibi uyumadan önce çoğu şeyi öğrenmeye daha açık olduğunu beynin e, dinlemiştik. Hani bilimsel olarak da e, sizin gibi açıklamıştı kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Ben de e, kızıma çarpım tablosunu öğretmeye çalıştım. <laughs> Kendisi reddettiği için <laughs> Başarılı olamadım.
<laughs> O, o şey uyumam, uyumamış aşamasında.
Uyuma aşamasında ona çarpım tablosunu sayıyordum.
Hı hı.
Ama e, işte her zaman uygulanmıyor.
Almadı mı?
<laughs> Ay, kendisi kabul etmedi ki, anne ne yapıyorsun dedi.
<laughs> Ha, yapamadınız zaten.
<laughs> Yapamadım tabii ki.
Yani yapabilmiş olsaydınız muhtemelen kolay yoldan onu öğrenmiş olacaktı. Derin zihnine kaydolacaktı çünkü.
Şimdi bazen insan da kendisine ne tuhaf gelebiliyor.
Hı hı.
Ya ben ne yapıyorum diyebiliyorsunuz çocuk uyurken çarpım tablosunun ne alakası var?
Evet. Evet.
Ya aslında bunları e, düşündüğümüzde hani sizin anlattığınız gibi e, bilimsel bir şekilde açıklandığında gayet mantıklı elbette.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi e, izleyicilerimize önerileriniz olacağını söylemiştiniz.
Hı hı.
Aslında birçok öneriniz vardır eminim.
Evet, evet. Hani e,
Hani sonlara yaklaşırken sizinle olan birlikteliğimizin e, bir iki somut öneri rica edelim sizden.
hı hı. Tamam, onları da. Tabii. E, şimdi alfa boyutundan faydalanmamız lazım. Hani bilinçaltına uyumadan önce ve sabah ilk kalktığımız anda e, günde üç kere olumlama yapabiliriz.
Yani uyumadan önce.
Hani ne istiyorsak, herkes bireysel yaşamında neye ulaşmak istiyorsa daha özgüvenli olmak istiyorum diyebilir. E, bolluk ve e, bolluk içindeyim, zenginliği kendime çekiyorum diyebilir. E, her kişi onu inanarak söyleyecek, buna duygu katacak.
Buna inanarak söyleyecek tabii.
E, çünkü afirmasyonlara duygu kattığımızda e, hem bilinçaltına yerleşiyor hem de evrene yaydığı enerji duyguyla beraber yüksek oluyor. E, dolayısıyla duygu katmamız, hatta gözlerimizi kapatarak e, aynı anda imajinasyon yaparak, yani zihinde canlandırarak bunu yaptığımızda e, bilinçaltı imgelerle, resimlerle, e, seslerle ve duyduğuna inanarak programlanır. Onun bu özelliklerini kullanarak bilinçaltını çok kolay programlayabiliriz.
Hı hı.
Ama hani bu konuda ısrarcı olmak, yani uygulamaları üç beş gün yapıp bırakmamak lazım. Hani en az üç hafta boyunca, çünkü yirmi bir gün boyunca, hatta üç ay boyunca o dilek, hani o istekleri yaşamda realiteye dönüşene kadar üç ay boyunca buna devam edebilirler.
yirmi bir gün mü?
Ee, bir de şunu yapabiliriz. Gündüz kendimizi bilinçli olarak alfayı nasıl getirebiliriz?
Hmm.
Onu da yapabiliriz. Şöyle, yalnız kaldığınız bir iş yeri de olabilir, evinizde de olabilir. Yalnız kaldığınız bir ortamda e, sessizleşerek, dinginleşerek, e, beden zihni dinleyecektir. Ona ne komut verirseniz beden bunu uygular. Bedeni gevşetebiliriz. Yani e, sessiz, dingin, düşünceleri hafifleterek e, bedene, bedeni gevşettiğimizde zihin alfa konumuna geçer. O sessizlikte ve dinginlikte kendimize telkin yapabiliriz. İşte ben başarılıyım, parayı hayatıma çekiyorum, zenginlik benim en doğal hakkım.
E, hayat bolluk içerisinde gibi. E, ya da her ne istiyorsak.
Aslında gün içinde çok da ihtiyacımız var böyle bir dinginlik anına.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ve böyle güzel düşünceler bizi daha da mutlu edecektir.
Hatta
Bir zararı yok sonuçta bu söylediğinizin.
kesinlikle mutlu edecek. Kesinlikle. Evet, mutluluk mutluluğu çekecektir. Ee, sabah yapmak, öğlen gibi bunu yapmak, kendimizi alfaya indirerek yapmak ve gece yatarken. Olumlama, yani olumlu telkin kendimize, istek, istediklerimiz yönünde, isteklerimiz. Bir de burada çok önemli, şuna da değineyim mutlaka çünkü bunu atlarsak çok etkili olmayabilir. Biz konuşma dilimize de çok önem veriyoruz. Ee, istemiyorum değil, hani istediklerimizi hayatımıza çekiyoruz ya çekim yasasında da. Ee, ben işte hani zorlu ilişkiler istemiyorum değil. Sağlıklı ilişki istiyorum. Olumlu konuşmak, olumlu dil kullanmak. Dolayısıyla isteklerimizde de e, bunu yaparken gündüz e, ya da gece hani ben e, hasta olmak istemiyorum dememeliyiz.
Ben sağlıklıyım
Evet, ben çok <laughs> sağlıklıyım ve şimdiki zaman kipinde kullanmak. Çünkü gelecek zamanda kullanırsak bilinçaltı bunu hep geleceğe erteler. O nedenle şu an olmuş, o isteğimizin olmuş son halini görmek ve olmuş son hal bize hangi duyguları hissettirir?
gibi.
Ne hissettirir?
Bunu bile yaşamak.
O duyguyu yaşamak. İşte burada o anahtar kilit açılıyor. Bunu yaptığımızda üç hafta bunu yapın. Bazı sinyaller alırsınız. Bir şeyler değişmeye başlar böyle. Bunu duyguyla yaparsanız. Üç ayın sonunda ciddi anlamda hayatınızda fark edeceğiniz değişiklikler olacaktır.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz önerileriniz için, programımıza katıldığınız için sağ olun.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Umarım birkaç izleyicimiz en azından faydalanıp kendisine uygulamaya çalışacaktır diye düşünüyoruz.
Umarım, umarım ben de.
Daha mutlu olmak için elbette bu yöntemlerde.
Kesinlikle çabamız, evet çabamız hep bu yönde. Doyumlu bir hayata nasıl ulaşabiliriz? Ee, ayak bağlarımız neler? Onları fark etmek, farkındalık.
Biraz kendimizle ilgili düşünmeye ihtiyacımız var.
Kesinlikle yalnız kalmaya.
Biraz vakit ayıralım kendimize.
Evet, evet, yalnız kalmaya.
Çok teşekkürler bir kez daha, sağ olun.
Rica ederim, teşekkürler.
Ve sevgili izleyiciler, biz size de kısa bir ara vereceğiz. Haberlere döneceğiz. Sonra tekrar farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız.